Merhaba değerli takipçiler, forum.shiftelite.net ve www.shiftelite.net için hazırlamış olduğum yeni bir video kese daha sizlerle birlikteyiz. Google'ın bu son dönemde yeni yeni de haberlere girmeye başladı. Zannediyorum shiftelite.net'in ana sayfasında da bu bilgi olabilir. Google Play filmler Türkiye'de artık hizmete girdi ve bu bağlamda bu hizmeti nasıl kullanılacağını özellikle web tarayıcısından satın alıp muhtemelen Google Filmler adı altında uygulama üzerinden erişim sağlayabileceğimiz bir sistem ifade etmekte aslında. Bu sistemin nasıl kullanılacağını ifade edeceğiz, anlatacağız. Şimdi öncelikli olarak sayfamızı bir gezelim ve hem erişilebilirlik açısından engelli arkadaşlarımızın da kullanabileceğini düşünerek anlatacağız. Hem de diğer kullanıcılar da ekran görüntüsünden takip edebilecekler. Burada genel yapı itibariyle baktığımızda
Google Play'de filmler Mozilla Firefox.
evet, başta duyduğumuz gibi Google Play filmler şeklinde de aslında Google'a yazıp aratıp buldurabilirsiniz. Google Play filmler hizmetinde adeta Google Play'in işte uygulama yüklemedeki versiyonu gibi, yani Google Play gibi ya da Google Play oyunlar gibi versiyonlarda arama kutumuz var ve yine önerilen filmler, en çok satılan filmler, çeşitli kategorilere ayrılmış filmler ve Türk filmleri de olmak üzere birçok hizmet, birçok filmde burada ayarlanmış durumda. Sanırım hizmetin açılma süresince de bu filmler girilmiş, elde edilmiş, telif hakları verilmiş. Filmler şu ana kadar baktığımda bu videoyu oluşturmadan önce yani hani 13 TL ile 2 TL arasında gidiyor ücretler ama tabii daha da farklı fiyatlara da ücretler olabilir. Filmlerin yeniliğine göre zannediyorum ücretlerde bir o kadar artış gösterebiliyor güncelliğine göre. Velhasıl filmleri indirip kurabileceğiniz sisteminize daha doğrusu yüklenebileceğiniz bir bölüm var zannediyorum. Satın alıp hesabımızda bunlar yer alacaktır muhtemelen. Ben şimdi sayfa içerisinde gezip size anlatmaya, ifade etmeye çalışacağım.
Kapalı bağlantı Google uygulamaları. Tıklanabilir en çok satılan filmler bağlantı en çok satılan filmler kategorisinden daha fazla içeriğe göz atın başlık seviye 2. Başlık seviye 2 bağlantı en çok satılan filmler kategorisinden daha fazla içeriğe göz atın. Boşluk, bağlantı Dımtern. Bağlantı komedi. Bağlantı 5 yıldız üzerinden 4,3 yıldız aldı. Düğmesi 3 Türk Lirası ve 99.
Burada buraya tıklayıp satın alma işlemlerimizi yaptığımızda film hesabımıza geçecektir. H'li harfiyle gezelim.
Yeni çıkanlar bağlantı yeni çıkanlar kategorisinden daha fazla içeriğe göz atın başlık seviye 2.
Her başlığın altında o filmler yer almakta. Örneğin yeni çıkanlar dediğimizde hem bir bağlantı, daha da fazla film görünebilir yeni çıkanlar anlamında.
Normal imleci. Google Play'de filmler. Mozilla.
Evet, hem de aynı zamanda bu filmlerin içeriklerine de erişim sağlanabiliyor. Devam edelim.
Türk filmleri bağlantı Türk filmleri kategorisinden daha fazla içeriğe göz atın başlık seviye 2. Başlık seviye 2 bağlantı Türk filmleri bağlantı öne çıkanlar boşluk bağlantı düğün dernek 2 bağlantı komedi bağlantı 5 yıl düğmesi boşluk bağlantı mucize düğmesi boşluk bağlantı kocan kadar konuş bağlantı komedi bağlantı 5 düğmesi 2 Türk lirası ve 99.
Genel itibariyle böyle bir hızlı ön inceleme yapıyoruz bu şeyle ilgili, sistemle ilgili. Siz de girip detaylara bakabilirsiniz. Aynı zamanda Google Play uygulaması içerisinde de filmlere erişim sağlayabilirsiniz. Bu şekilde siz de detaylara girip dediğim gibi bakabilirsiniz. Görünüşe göre Google Play filmler artık hizmetimizde Türkiye'de. Apple'da nasıl iTunes hizmeti varsa ve orada filmler yayınlanıyorsa aynı şekilde Android'de de bunu görmek mümkün oldu bu sayede. Bir sonraki kayıtta görüşmek dileğiyle sevgili takipçiler.